Arkadaşlar merhaba. Bu videoda 4 büyük futbol kulübü ile ilgili bilançoları sizlere aktarmaya çalışacağım. Beraber bakacağız arkadaşlar. Yani arkadaşlar borsada ben her zaman şunu söylüyorum sizlere. Büyüyen, kar eden firmalara yatırım yapmak daha mantıklı diye. Futbol kulüplerinin hiçbirisini genel anlamda sevmiyorum. Ama şu açıdan bakarak yatırım tabii ki yapılabilir. Ya bu benim takımım. Onlara en azından destek olmak için ben hissesini alıyorum. Bu şekilde bakış açısı, ona bir şey demiyorum. Ama firma büyüyor mu, kar ediyor mu? Baktığınız zaman futbol kulüpleri bence çok kötü durumdalar arkadaşlar. Yani 4 büyük kulübünde hiçbiri iyi değil bence. Ama tabii ki burada söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sizin takdirinizdir. Takımınıza katkı sağlamak için tabii ki bu hisseleri alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi öncelikle Trabzonspor'a bakalım. Trabzonspor'da halka açıklık oranı %49, ödenmiş sermayesi 500 milyon TL arkadaşlar. Yani baktığımızda öz kaynakları eksi de arkadaşlar. Öz kaynaklar eksi 855 milyon TL. Toplam borcu 1 milyar 182 milyon borcu var. Son bilançosunda da çeyreklikte 177.65 milyon TL zarar açıklamış. Ve son çeyrekte yapmış olduğu satış 125 milyon TL. Yıllıkta da 356 milyon TL'lik satışı var. FAVÖK'te yıllıkta eksi 176 milyon TL'ymiş arkadaşlar. Yani 500 milyon ödenmiş sermayeli şirket, öz kaynakları 850 milyon eksi de borç 1.1 milyar. Yani çok iç açıcı değil ama tabii dediğim gibi takımınıza destek olmak için hissesini alabilirsiniz. Ama uzun vadede ne kadar kazandırır orası şüpheli arkadaşlar. Tabii bu yıl Trabzonspor çok iyi olduğu için kısa süreçte iyi bir primlendi. Galatasaray'a baktığımızda halka açıklık oranı %39 arkadaşlar. Ödenmiş sermayesi 540 milyon TL. Galatasaray'a baktığımızda öz kaynakları eksi 814 milyon. Yani öz kaynaklar eksi de arkadaşlar. Ve toplam borcu 2 milyar 474 milyon TL arkadaşlar. Ve son bilançoda net kar eksi 96 milyon, yani 96 milyon TL zarar açıklamış. Yıllıkta yapılan satış 937 milyon TL. FAVÖK'te yıllıkta eksi 29 milyonmuş arkadaşlar. Son bilançosunda net satış çeyreklikte 292 milyonmuş arkadaşlar. Ama böyle baktığımızda çok borcu var. Öz kaynaklar eksi de. Yani durumları hiç iyi gözükmüyor. Yani Borsada işlem gören çok iyi firmalar varken yani bilmiyorum bu kadar zarar eden firmalara yatırım yapmak ne kadar mantıklı bilmiyorum ama tabii ki sizlerin takdiri, dediğim gibi takımınıza destek olmak için tabii ki hisselerini alabilirsiniz. Burada amacım şirketleri kötülemek değil ama bilançolarının iyi olmadığı kanaatindeyim. Zaten yıllara göre de fiyatlarına da birazdan bakacağız arkadaşlar videonun sonuna doğru. Fenerbahçe'ye baktığımızda halka açıklık oranı %34, ödenmiş sermayesi 98 milyon 980 bin TL, yani yaklaşık 100 milyon TL'lik bir ödenmiş sermayesi var. Öz kaynakları yine eksi 969 milyon, toplam borç 3,5 milyar arkadaşlar. Yani korkunç bir borcu var Fenerbahçe'nin. Net satışlarına baktığımızda yıllıkta 1 milyar 107 milyonluk net satışı var. FAVÖK yıllıkta 250 milyon TL. Son bilançosunda net kar, yani kar yok, zarar 214 milyon olmuş arkadaşlar. Yani net satışı Fenerbahçe'nin diğer Galatasaray ve Trabzonspor'a göre daha iyi arkadaşlar ama borcu çok fazla arkadaşlar. Yani sermayesi onlara göre biraz düşük, ödenmiş sermayesi, ama toplam borcu 3 milyar 500 milyon. Öz kaynaklarda eksi 969 milyon TL. Beşiktaş'a baktığımızda halka açıklık oranı %48, ödenmiş sermayesi 240 milyon TL. Öz kaynaklarına baktığımızda eksi 1 milyar 767 milyon arkadaşlar. Öz kaynaklar çok ciddi anlamda eksi de ve toplam borç 3 milyar 194 milyon TL. Net kâra baktığımızda zarar 67 milyon çeyreklikte, yıllıkta satış rakamı 867 milyon TL. FAVÖK rakamı da yıllıkta 55.9 milyonmuş arkadaşlar. Beşiktaş'ın net borcu 3 milyar 176 milyon TL. Fenerbahçe'nin net borcu 3 milyar 253 milyon TL. Galatasaray'ın net borcu 2 milyar 244 milyon TL. Trabzonspor'un net borcu da 1 milyar 174 milyon TL arkadaşlar. Hepsi çok ciddi anlamda borçlu. Yani böyle yıllara göre değişime baktığımızda mesela Fenerbahçe arkadaşlar 2017 yıllarında yani rakam 18 hatta 20'ye yakınmış fiyatı. Bugün fiyatı 27 TL. Yani düşünsenize, almışsınız bu firmayı 2017 yılında, aradan geçmiş 4 yıl 5 yıl, yani iki kat bile artmamış. Bilmiyorum, çok düzgün bir yatırım mı bu? Takdiri sizin arkadaşlar. Dediğim gibi ama benim takımım bu. Ben buna destek amacıyla hissesini alacağım, yatırım yapacağım. Bu ayrı bir şey. Buna bir şey demiyorum ama borsadan ben para kazanayım, futbol kulüplerine yatırım yaparak para kazanırım Dediğinizde bilmiyorum, kısa vade al satçı değilseniz uzun vadede bilmiyorum bu tarz en azından bu kadar zarar eden firmalardan kar etmek uzun vadede mantıklı mı? Onun takdiri sizlerin. Söylediğim gibi bu videoda söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Amacım kötülemek değil ama durumları bence iç açıcı değil. Zaten yöneticiler de bunu görmeleri lazım. En azından ya bir düzeltmemiz lazım kendimizi demeleri lazım diye düşünüyorum. Yatırımcıyı da biraz düşünmeleri lazım diye düşünüyorum arkadaşlar. Mesela Galatasaray'a bakıyorsunuz. Burada 2004 yılı dahil fiyatlar var. Hatta 2008 yılında bile rakamı 3 liranın üzerindeymiş arkadaşlar. 2012'de aynı şekilde 10 liralara yanaşmış. 2012 yılından bahsediyorum arkadaşlar. Aradan geçmiş 10 yıl, bugün hissenin fiyatı 3.16 TL. Yani uzun vadede görüyorsunuz hiç mantıklı değil. Yani uzun vadede baktığınızda gerçekten hiç mantıklı gelmiyor bana. Beşiktaş'a bakıyorum. Fiyatı 4.26. Mesela 2012 yılında bu rakamları görmüş. 2016'da bu rakamları görmüş. Yani 2016 yılında siz bu rakamlardan Beşiktaş'ı aldığınızda aradan geçen 6 yıl geçiyor ve fiyat hala aynı arkadaşlar. Trabzonspor'u buraya eklememişim. Trabzonspor dediğim gibi bu sene yani büyük ihtimalle şampiyon herhalde olacak. Şampiyon olacağı için fiyatı biraz primlendi. Bu da Trabzonspor'un arkadaşlar. Baktığımızda Trabzonspor tabii bu yıl çok iyi gidiyor. Muhtemelen de şampiyon olacak. Bundan dolayı da fiyatı kısa vadede çok bir primlendi arkadaşlar. Evet, futbol kulüpleri ile ilgili size aktaracağım bunlar arkadaşlar. Söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.